7 Ağustos 2024 Çarşamba. Herkese hayırlı günler dilerim. Türkiye'nin EKPSS alanında 2012 yılından beri en yetkin, gündemi takip eden, en dürüst, en çalışkan, en çok sizlerin yanında olan kurumu Kocakafa Uzaktan Eğitim, Kocakafa EKPSS kursları ve yayınları, matematik öğretmeni Gazi Hoca. Herkese hayırlı günler dilerim. Evet arkadaşlar, gündem EKPSS, gündem EKPSS atamaları. Ama bakıldığı zaman ortada EKPSS ile ilgili Nisan sınavından sonra yapmış olduğumuz tüm yorumlar maalesef aynen devam ediyor. Sessizlik, durgunluk, sosyal medyada örgütlenen öğretmen arkadaşların bir şeyler yapma çabaları, uğraşları, bakanlıklara ulaşma çabaları, Cumhurbaşkanlığı makamına ulaşma çabaları, fakat günün sonunda gelen haberlerde herkes taş duvar. Yani Türkiye şu anda sıkışık bir süreçten geçiyor ve maalesef 2020 pandemiden sonraki yaşanan 5 yıllık sürece paralel bir süreç. Yani durgunluk, bu sefer de en büyük süreç ekonomik kriz veya ülkemizin içinde bulunduğu TÜİK'in açıkladığı enflasyonla gerçek yaşanan enflasyon arasında dağlar kadar fark olduğu ve herkesin ama bunu hissettiği bir ekonomik krizde maalesef yaklaşık 35 bin 40 bin arkadaş devlete atanıp en azından düzenli bir maaş almanın peşindeyken gelen atamayla ilgili, daha doğrusu gelmeyen atama haberleri insanları yoruyor, üzüyor.
Hafta içerisinde dün, ondan önceki gün, geçen hafta öğretmen arkadaşlar farklı etkinliklerde Milli Eğitim Bakanlığı'na ulaşmaya çalışıyor. Fakat görülen olay şu ki maalesef herhangi bir çalışma yapılmadığını, gerçi Milli Eğitim Bakanlığı Aile Bakanlığı'na topu atıyor. Onlardan bize istek gelmedi diyor. Aile Bakanlığı da herhangi bir şekilde araştırmalar yaptığı zaman işte Ekim'e kadar talepleri toplayacağız. Ekim'den sonra talepleri aşacağız. Yani şu anda maalesef bakanlıklar kendi aralarında kör, sağır ve dilsizi, sağır ve dilsizi oynuyorlar maalesef. Topu birbirlerine atıyorlar. Ama gözüken olay öğretmen atamaları maalesef ki sosyal medyada birçok eleştiri alıyorum. Aslında hiç yayın açmak istemiyorum. Çünkü söylenecek söyler hep aynı şeyler. Hep aynı şeyler. O yüzden bana göre 2024-2026 yılı içerisinde eğer hemen 2026'nın Mayıs, Haziran, Temmuz gibi bir erken Cumhurbaşkanlığı seçimi, parlamento seçimi olmazsa, bakın eğer diyorum, eğer Türkçe'de koşula bağlıdır. Eğer seçimler 2026 yılının yakın tarihinde olmazsa tek bir öğretmen ataması olacak gibi gözüküyor. Maalesef. Ve bu atamanın Nisan 2025'ten sonraki süreçte, yani 1 Eylül 2025'te göreve başlayacak şekilde, yani 13 ay sonraki süreçte göreve başlayacak şekilde bir çalışmanın olacağı yönünde duyumlar var. Bu duyumların en büyük nedeni de 2023 Mayıs ayında yapılan ve herkesin alındığı öğretmen ataması ve savunmaları da öğretmenlerin kontenjanları şu anda EKPSS kotasında doldu. Yer boşalmasını bekliyoruz mantığı. Yine aynı şekilde memur atamalarıyla ilgili süreçte birinci atamanın Birinci atamanın K.Y. Tam ona gelmiştim. Sana gıcıklık olsun diye tekrar öğretmenlere döneceğim. Şaka bir tarafa. Birinci atamanın memurluk, lisans, ön lisans, lise. Birinci atamanın Aralık gibi duyum kadroların açıklanacağını, Şubat gibi, Ocak gibi tercihlerin alınacağını, Şubat gibi de açıklamanın yapılacağı. Yine 2026 yılı içerisinde 2026'yı takip eden, yani Mart Nisan'dan sonraki, eğer Türkiye genel seçimlere, erken genel seçimlere gitmezse iki alım yapılacağını, bu alımların Ocak 2025, yani yaklaşık 5 ay sonraki bir süreç ve Ocak 2026 yılları içerisinde yapılacağını, iki alım. Yani şu ana kadarki araştırdığımız, gördüğümüz, bildiğimiz şeyleri size aktarıyorum. İki alım yapılacağını ifade ediyorlar. Ve bu alımlarla ilgili de yine topu bu her sene yapılan Eylül ayı, Ekim ayı sonuna kadar eski Devlet Personel Müdürlüğü, şu anda oranın birimi ne oldu? Toplanacak kadroların, Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda toplanacak engelli boş kadroların değerlendirmesi üzerine 50, 100, 200, 250 sayılar eklenmesi ki beklenen sayılar 2100 ile 2300 arasında bir sayı. Lisans, ön lisans, lisans olarak. Ve yönünde bir durum olduğunu ve şu anda bunlarla ilgili en azından Kasım sonuna kadar herhangi bir çalışma yapılmadığını ki sizlerle paylaşmış olduğumuz cep telefonlarını, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar videoları izleyip o cep telefonlarını alma zahmetinde bulunmuyorlar. Alma zahmetinde bulunmuyorlar ve beni arıyorlar. Hocam bilmem ne hanımefendinin, bilmem ne beyefendinin telefon numarasını verir misiniz? O numaralar bende kayıtlı değil. Ve ben hep diyorum ki videoyu izleyin. Videoda Fatma arkadaşımız Allah razı olsun numaraları Veriyorlardı. O yüzden de diyorum ki arkadaşlar o numaralar bende yok. Videoyu bir zahmet izleyin. Bir 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika izleyin. Orada videoda zaten Fatma kızımız o numaraları arıyor ki o numaraları herhalde bir 3000, 4000 engelli kardeşimiz aramıştır. Ve birinci ağızdan herhangi bir çalışma yapılmadığını karşıdaki insanlar dinliyor. Herhangi bir çalışma yapılmadığını, herhangi bir çalışmanın ancak Ocak Şubat'tan sonra olacağı yönünde açık açık ifade ediyorlar. O yüzden de artık kimse arayıp da hala soranlar var. Hocam atamalar ne zaman olacak? Önce bu sene ilk defa herhalde önce memur atamaları, sonra öğretmen atamaları olacak. Gözüken olay o. Ben şunu söyleyeyim. Eğer ben öğretmensem ama atıyorum adalet öğretmenliğini düşünmüyorsam, ben atanabilecek branştan bir öğretmensem ve puanım yüksekse memurluk tercih etmem. Çünkü aynı yıl yapılan sınavla bir yer tercih edebilme hakkınız var. Ha atanamazsanız öğretmenlik tercih edebilirsiniz. Ama memurluğa atandığınızda 2024 puanını kullanamıyorsunuz. Artı 2024 puanının geçerlilik süresi içerisinde, yani bu 4 yıl şu anda. Yani 2024, 4, 2028'e kadar da 2026 sınavına girseniz öğretmen olarak atanamıyorsunuz. Ancak 2028 sınavı başladığı tarihten itibaren atama yapılıyor. Bunlara da dikkat edin. Bunlarla ilgili zaten tüm bilgi becerilerimizi, tercihlerle ilgili tüm her şeyimizi sizlere aktarıyoruz, aktaracağız da. Yalnız ne diyoruz? Bizden özel tercih almak isteyen, danışmanlık almak isteyen varsa bizim askıda kitap uygulamamız var. Orada bir set kitap alıp özellikle deprem bölgesindeki arkadaşlara veya tüm Türkiye'de ihtiyacı olan arkadaşlara destek olmak için bir set kitap alırsanız atamalar boyunca biz elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyoruz. Evet, şimdi şunu da bahsedeyim. Bugün 7 Ağustos. Bugün için 1 Ekim 2024 tarihinde başlayıp, yani yaklaşık 1,5 ay sonra başlayıp 20 Nisan 2026 tarihine kadar kesintisiz olarak devam edecek online gruplarımızda zihinsel, lise, ön lisans, lisanstan bizimle beraber hazırlanıp tüm yayın setlerimizden faydalanıp uzaktan eğitim sayfamız olan kocakafa.com.tr sayfamızdan faydalanıp canlı derslere girecek olan ilk iki arkadaşa yayın bittikten sonra bana 532 354 81 98'den ulaşacak ilk iki arkadaşa mevcut güncel online kurs fiyatlarımızda ilk iki arkadaşa çok çok mantıklı rakamlar olmak üzere ama yani öyle bedavaya değil. Çünkü sırf orada biz 8500 liralık bir kitap desteği veriyoruz arkadaşlara. Elimden geldiği kadar fiyatlarda yardımcı olacağımı ifade ediyorum. Evet, şimdi sizlerden gelen 532 354 81 98. Eylem. Selam hocam. Aleyküm selam. Muhammed. Selamünaleyküm hocam. Hayırlı sabahlar. Yasin. Hocam sosyal bilgiler öğretmenliği 4. sınıfa geçtim. Sayenizde. Estağfurullah. 3. sınıfta EKPSS lisansa girdim. 86 aldım. Çok teşekkür ederim size. Sorum şu. MEB Akademi bizde de olacak mı? Zaten şu anda yasa çıkmadı. Ha çıkar mı? Çıkar ama bir hafta sonra, bir ay sonra bakan değişir. Her şey baştan döner. Ama zannetmiyorum MEB Akademi'nin sizlerle ilgili boyutunda bir şeyler olacağını zannetmiyorum. Neferetti, merhaba Gazi Hocam, merhaba. Fatma, selam hocam. Aleykümselam Fatma. KX.Y, XY. Hep öğretmenler, hep öğretmenler. Yahu azıcık öğretim, orta öğretimden alım var mı? Onu konuşalım. Olmayan şeyi nasıl konuşacağız? Firdevs, tercihler ne zaman? Belki yarın, belki yarından da yakın. Mantıklı olan tarih Ocak. Eylem. Sezer. İkinci alım olursa iyi gene memurluktan tek olmasın da X, Y devlet atama yaparken seneye de olacak şekilde yapsak keşke. Çok az yapanı alıyor. Bu sene iyi olan da giremiyor. Alımlar çok az. Vallahi hocam orta öğretim mezunuyum, 93,80 aldım. Bu bile korkutuyor. Hizmeti gelse yazarım. Ben her zaman onu söylüyorum. Önemli olan kamuda işe başlamak. Kamuda EKPSS kadrolarında lise seviyesinde bahsediyorum yalnız. Memurlukla hizmetli arasında çok büyük fark yok. O yüzden önce çalışmanız.
Yayın kaydedilecek mi hocam? Murat, yayın zaten kaydediliyor. Hizmetliye razıyız. Yeter ki olsun. X'ye buradaki puan önemli. Sen 80 puanla hizmetliyi düşünüyorsan hayal görüyorsun. 93 puanlar hizmetliyi düşünürken 70, 75, 80, 84, 88, 89 hizmetliyi düşünse de o iş hayaldir. Lisans 774. sıra ile ikinci alım bile olsa razıyım memurlukta. İnşallah olur eylem. Yılda bir atama olur belki, ilk sene memurluk, ikinci sene öğretmenler. XY Hakan beni özlemiş. Hakan, ben seni hiç özlemiyorum. Ben aldım danışmanlık, size güveniyorum saygıdeğer hocam. Of. Evet, birileri yine geyik muhabbeti yapıyor. Selamünaleyküm hocam. Biyolog Matis. Öğretmencileri ben kazıklamıyorum. Kalite her zaman pahalıdır. Engelli arkadaşları maalesef devlet her şeyi ücretsiz yapmaya çalışıyor. O zaman bize devlet destek çıksın. Bizim maliyetlerimizi devlet karşılasın. Biz de ücretsiz olarak sizlere XY Diyanet atama açar inşallah. Anladım ki XY İmam Hatipli. <coughs> Sıralamam 2 310 2001 ne olur hocam? Ne mezunusun? Lise, gerçi 2001 lise. Birinci aramada olmasa da ikinci alımda gidersin. Ahmet Uğurer 90,66 ile ilk atamada gitmen lazım. Adaletin kılıcı keskin olur. Öğretmen ataması ne zaman olur? Söyledim. Bana göre maalesef Nisan 2025 gibi gözüküyor. Serdar 1737 ön lisans sıralamasıyla ikinci alımda atanma şansın %40. Evet Murat.
Murat, derece yapman için önce 80 alman lazım. Sonra 85 alman lazım. Sonra 90 alman lazım. Sonra 95 alman lazım. Yani çalışman lazım. Günde kaç saat çalışmaktan ziyade düzenli çalışman lazım. Beto, öğretmen ataması Şubat'a yetişecek şekilde bilgiler var MEB'den. Umarım sen doğrusundur. XY, İmam Hatipliymiş, 89,8'miş, atanma şansın yüksek. Neferetti, bu atamayla ilgili Şubat'ta sonuçlar açıklandığında Mart'ta başlayan arkadaşlar da var. Temmuz'da hala başlamamış olan arkadaşlar da var. Bakanlıktan bakanlığa değişiyor. Hocam sizce 92,80 puan nasıl bir puan? Sizin sayenizde kitaplar alarak bu puana ulaştım. Teşekkür ederim bu arada. Enes, 2026'yı görmezsin. Ama birinci atama, ama ikinci atama, ama memurluk, ama hizmetli. Onlar alımlara bağlı. Teşekkür ederiz. Koca Kafa Yayınları bu alanda Türkiye'de bir numara. Ve ben bu arkadaşların hiçbirini tanımıyorum. Hakan hariç ve Fatma hariç. Ali 92,40'la birinci atamada memur gelmeyebilir. Ha benim tuzum kuru, ikinci alımı beklerim dersen memurluk kadroya bağlı olarak çıkma puanı yüksek. Kura atamasında her şey olabilir. Hakan canlı sağ olsun demiş. Hakan seviliyorsun. Lisans kaç puanla ilk atamada memurluk gelir? Rıdvan sıralama kadroya bağlı. Hocam ön lisans bilgisayar programcılığı puan 89, sıralama 192, ilk atamada gelir mi? Gelme ihtimali çok yüksek. Ali, biraz evvel cevap verdim herhalde sana. Hocam 2001 95,20 ikinci atamaya kalma riskim var mı? Bence yok Esra. Merkezi alım Aralık'ta mı olur her yıl olduğu gibi? Evet, Aralık Ocak. Sayıyla ilgili bilgi verdim. Barış 62 puanla hiçbir şey yapamazsın. Murat. Hocam 84 puan aldım. Yani ben derecemi yaptım. Evet, kendinin derecesini yapmışsın. Kendinle şu anda birincisin. Derece yapabilmek için tüm sıralamada ilk 10'da, ilk 20'de, ilk 30'da olman lazım Murat. Gerçek mi soruyorsun, dalga mı geçiyorsun anlamadım.
Hocam merhaba, ben de EKPSS 2024'e girdim. Görsel sanatlar 77. sıradayım. Görsel sanatlardan o kadroya bağlı ama boşta kalma ihtimalinde çok yüksek. Sıralama lisans 600 ilk atamada olur mu? Rıdvan kadroya bağlı. Valla Neferetti kadrolar ne olur onu Allah bilir. Kuşçu Süleyman Konmaz. Vay, bir tane kuşçu arkadaş buldum. Süleyman, kuşçu dediğim güvercin mi besliyorsun? Mardin mi besliyorsun? Hocam orta öğretim sıralamam 491. Hizmetli ihtimali nedir? Aynı zamanda YKS'de 12.000'e girdim. Aferin. Birinci alımda gitmeyebilirsin. Büyük olasılıkla birinci alımda boşta kalırsın. İkinci alımda gidersin ama. Hocam lisans sıralamam 1300. İlk atamada gider miyim 4001'den? 1300, 1100 valla alımlara bağlı. Eğer lisans kadroları 708'de kalırsa gidemezsin. Ön lisans 867 birinci sıra 3001'den çıkar mı? Birinci atamada alımlara bağlı zor. Arkadaşlar CİMER'i boş bırakmayın. Hocam benim şu anda bile cevaplamayı bekleyen birkaç tane dilekçem var. Yani CİMER'e devamlı güncel olarak yorumlar yapın. Devamlı olarak raporlar yazın. Vay. Yani güzel seferli kuşlar var mı? Kuşçu Süleyman. Bir de neredesin? Yani böyle yere gelip yarım metre 20 santim alçalıp taban taklasıyla kaçan kuşlar var mı? Benim de Tekirdağ'da güvercinlerim var o yüzden. Farklı içeriklerde yazın. Arkadaşlar bankacılık bölümü, şu bölümü, bu bölümü 2 yıl sonraki mezuniyetlere göre değişiklik gösteriyor. O yüzden ne olur ne biter bir şey diyemiyorum. Hocam ön lisans 62,3 puan aldım. Ne yapabiliriz bu durumda? Oturup 2026'ya çalışan.
Vay. Benim cep telefonum varsa bana birkaç tane görüntü at. Kuşun gelip sefere gelip alçalıp oynadığı şekilde. Seçim olursa ikinci atama yüksek olabilir. Ya her şey olabilir. Vallahi biz İstanbul'dayız, bilmiyorum. Evet. WhatsApp'tan bana bir iki tane görsel atarsan oyunlu kuşların. Hocam yazdığınız Tekirdağ'da Ramazan Otel'in yanında mı? Ne yapacaksın? Gelip kuşları mı patlatacaksın? Hakan. Barbaros'ta, Barbaros'ta, Tekirdağ'da değil. Tekirdağ'da değil. Ben çocukluğumdan beri güvercin beslerim. Ve her sene, her dönem güvercinler olmuştur. Ve onların her zaman bana şans getirdiğine inanırım. Gerçi 3 yıl önce kendi ana damarımı kaybettim. Ama olsun. Bankacılık tavsiye eder misiniz? Birinci tercihler bitti. İkinci tercihlerde mi yapacaksın? Arkadaşlar ön lisans bölümü olsun da ne olursa olsun. Lisans sıralama 288 ilk atamada atanabilir miyim? Sen atanamazsan zaten kim atanacak diye sorarım. Evet arkadaşlar. Ben Barbaros'ta, yazlık Barbaros'ta, kuşlar da Barbaros'ta. Kapaklı, doğrudur. Evet. Tekrar söylüyorum. Bugün için 7 Ağustos akşama kadar online kursla ilgili bilgi alıp kayıt yaptırmak isteyen ilk iki kişiyi mantık ölçüsünde üzmeden elimden gelen her türlü yardımı bulunacağım. Farklı bir soru gelmiyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Fatma, ben bu soruya sana kaç defa cevap verdim? Hakan ne diyor? Sizi ziyaret ettiğimde yaralı güvercini tedavi ediyordunuz. Size duyduğum saygım arttı. Vallahi bilmiyorum. Yol kenarında geçerken ya pat diye yavru bir kumru düşüyor önüme. Ben almasam kediler yiyecek. Ona 20 gün, 25 gün, 30 gün bakıp tekrar doğaya salıyorum. Ya kedinin ısırdığı bir güvercin düşüyor önüme. Veya Bakırköy'de beni bildikleri için birilerinin kümesine giriyor. Binasından içeri giriyor. Birileri yerde buluyor. Ne kadar hasta, marazlı hayvan varsa bana getiriyorlar. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın.
Öğretmen atamayla ilgili ifade ettim. Teşekkür ederiz Işıl. Allah razı olsun. Öğretmen atamasıyla ilgili ifade ettim. Arkadaşlar videoyu izleyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.